Hoş geldin. Konumuz iktidar. İktidar aslında biraz ateş gibidir. Kontrol edersen seni ısıtır, sana hizmet eder.
Ama kontrolden çıkarsa?
Her şeyi yakıp kül eder. Peki modern devletler bu ateşi, bu gücü nasıl kontrol altında tutuyor? Elimizdeki kaynaklar bu sorunun cevabı olan iki büyük mimari tasarımı, yani hükümet sistemlerini mercek altına alıyor. Amacımız bu tasarımların planlarını birlikte okumak, hangi parçanın neden orada olduğunu ve sistemin bir bütün olarak nasıl çalıştığını anlamak.
Kesinlikle. Bu tam olarak bir mimari meselesi. Bir binayı ayakta tutan kolonlar gibi demokrasileri de ayakta tutan temel prensipler var. Bugün o prensiplerden en önemlisini, yani kuvvetler ayrılığını temel alarak yola çıkacağız.
Ve bu prensipin farklı uygulamalarını göreceğiz.
Aynen öyle. İki farklı yorumunu göreceğiz. Duvarları kalın ören, odaları birbirinden net şekilde ayıran başkanlık sistemi ve odalar arasında diyelim ki kapıları, geçitleri açık bırakan daha akışkan bir yapı olan parlamenter sistem. Bu iki mimarinin arkasındaki felsefeyi anladığımızda bugünün siyasi tartışmalarını da çok daha iyi okuyabileceğiz.
Harika bir başlangıç. O zaman en temel soruyla başlayalım. Bu ateşi, yani gücü neden en başta bölmemiz, ayırmamız gerekiyor? Neden her şeyi tek bir merkeze teslim etmiyoruz?
Çünkü tarih bize bunun felaketle sonuçlandığını defalarca gösterdi. Bütün mesele gücün tek bir elde toplanmasını engellemek. Siyaset bilimciler buna yetki temerküzü diyorlar. Ama aslında anlamı çok basit, kimseye sınırsız güç vermemek.
Şöyle bir düşünelim. Kanunu yapan, o kanunu uygulayan ve o kanuna uymayanı aynı kişi veya kurum olsaydı ne olurdu?
Tam bir keyfilik olurdu. Hoşuna gitmeyen birini suçlu ilan edebilir, kendine özel kanunlar çıkarabilir.
Kimseye hesap vermeden her şeyi yapabilirdi. Önünde hiçbir engel kalmazdı.
İşte tam da bu yüzden modern devletler gücü üç ana parçaya ayırıyor. Kanunları yapan yasama, kanunları uygulayan yürütme ve anlaşmazlıkları çözen, kurallara uyulup uyulmadığını denetleyen yargı. Bu ayrım senin ve benim gibi vatandaşların özgürlüklerinin sigortasıdır aslında. Çünkü hiçbir güç tek başına ve kontrolsüz değil.
Ve burada o meşhur vurucu ilke devreye giriyor.
Evet, amaç özgürlüğün korunabilmesi için iktidarın yine iktidar tarafından durdurulmasıdır. Bu keyfi yönetimin panzehiridir.
Bu müthiş bir fikir aslında. Gücü durdurmak için daha büyük bir güç yaratmak yerine gücün parçalarını birbirine karşı kullanmak.
Birbirlerini dengelemelerini ve denetlemelerini sağlamak. Yargı, yasamanın anayasaya uygunluğunu denetler. Yasama, yürütmenin harcamalarını kontrol eder. Bu sürekli bir denge ve kontrol ağı. Şimdi istersen bu ağın en katı, en keskin örülmüş haline, yani başkanlık sistemine bakalım.
Bakalım. Kaynaklarda bu sistem sert kuvvetler ayrılığı olarak tanımlanıyor. Bu sertlik tam olarak ne anlama geliyor? Neden bu kadar keskin sınırlara ihtiyaç duyulmuş?
Buradaki temel felsefe şu: yasama ve yürütme iki farklı gezegen gibidir. Kendi yörüngelerinde dönerler ve birbirlerinin alanına girmemelidirler. Bu yüzden aralarında hem organik hem de işlevsel bir ayrım var.
Organik ve işlevsel, bu terimleri biraz açabilir miyiz?
Tabii. Organik ayrım, bu kurumlardaki insanların farklı olması demek. Yani bir milletvekili aynı zamanda bakan olamaz. Ya o ya o. İşlevsel ayrım ise görevlerinin tamamen farklı olması. Biri kural koyar, yani yasama, diğeri uygular, yani yürütme. İkisi birbirinin işine karışmaz.
Anladım. Bunu bir şirketteki iki güçlü departmana benzetebiliriz o zaman. Biri ürün geliştirme, diğeri pazarlama. Birinin müdürü diğer departmanda çalışamaz ve görev tanımları nettir. Peki bu sistemi ayakta tutan temel direkler, yani sac ayakları neler?
Üç temel direk var. Birincisi yürütmenin tek bir kişide toplanması. Buna tekçi ya da daha teknik bir terimle monist yürütme diyoruz.
Yürütme gücü tamamen başkandadır.
Yani hem devleti temsil eden sembolik figür.
Hem de hükümetin başı olarak ipleri elinde tutan kişi odur. Kararları alan ve sorumluluğu üstlenen tek bir merkez bulunur.
İkinci direk sanırım en kritik olanı, başkanın gücünü yani meşruiyetini nereden aldığı meselesi.
Kesinlikle bu sistemin kalbi. Başkan meşruiyetini parlamentodan değil, doğrudan halktan alır. Yani sen oy vererek onu o koltuğa oturtursun. Bu ne demek?
Parlamentoya karşı siyasi bir sorumluluğu yok demek.
Aynen öyle. Parlamento onu bir güven oylamasıyla görevden alamaz. Başkanın hesap verdiği tek yer seçim zamanı sandıkta halktır.
Dur bir dakika, bu durum meclisle arasında ciddi bir gerilim yaratmaz mı? Sanki beni halk seçti, asıl patron benim diyen bir başkan ile halkın asıl temsilcileri biziz, son söz bizim diyen bir meclis karşı karşıya gelmiş gibi.
Kesinlikle öyle ve sistemin bütün dinamiği zaten bu gerilim üzerine kurulu. İşte tam da bu yüzden birazdan konuşacağımız fren ve denge mekanizmaları hayati önem taşıyor.
Anladım.
Ama o gerilimi koruyan üçüncü bir direk daha var. Görevler uyuşmazlığı ilkesi. Bunu kısaca ya o ya bu diye özetleyebiliriz. Bir kişi aynı anda hem yasamada hem yürütmede olamaz. Bir milletvekili bakan olarak atanırsa vekillikten istifa etmek zorundadır. Bu güçlerin birbirine karışmasını önleyen somut bir duvar.
Peki bu iki güç yani başkan ve meclis sürekli bir gerilim halindeyse ve birbirlerinin alanına giremiyorlarsa ülke nasıl yönetiliyor? Birbirleriyle hiç mi konuşmuyorlar?
Konuşuyorlar ama belirli kurallar dahilinde. Bu ilişkiyi bir tahterevalli gibi düşünebilirsin. Bir kefede başkanın gücü var, diğerinde meclisin. Sürekli bir denge arayışı içindeler. Buna fren ve denge sistemi deniyor. İki tarafın da elinde diğerini durdurabilecek güçlü silahlar var.
Başkanın silahı ne mesela?
En ünlüsü veto. Meclisten geçen bir yasayı ben bunu beğenmedim, politikalarıma aykırı diyerek geri gönderme gücü. Bu yasama sürecine doğrudan bir müdahaledir.
Peki meclis bu vetoyu aşamaz mı?
Aşabilir ama bu genellikle çok zordur. Yasayı eskisinden daha büyük bir çoğunlukla, örneğin 3'te 2 gibi nitelikli bir çoğunlukla tekrar kabul etmesi gerekir ki bu da her zaman kolay olmaz.
Anladım. Peki meclis bu kadar güçlü bir başkana karşı nasıl direniyor? Onların elindeki koz ne?
Meclisin elinde belki de en güçlü koz var, para. Yani bütçe onayı yetkisi. Hükümetin bir yıl boyunca ne kadar harcama yapacağını, hangi projelere kaynak ayıracağını meclis belirler. Parasız bir hükümette iş yapamaz.
Yani başkan büyük projeler vaat edebilir ama meclis bütçede o projelere para ayırmazsa?
Vaatler kağıt üzerinde kalır. Tam olarak bu.
Para dışında başka bir denetim aracı var mı?
Meclisin genelde senato gibi bir kanadının onayı gerekir.
Yani başkan ben bu kişiyi bakan yaptım oldu bitti diyemiyor.
Kesinlikle diyemez. Meclis o adayı sorgulayabilir, geçmişini araştırabilir ve uygun bulmazsa reddedebilir. Bu, yürütmenin en tepesini kimlerin oluşturacağını denetlemek için muazzam bir güçtür.
Tüm bunları dinleyince sistemin bir yandan istikrar vaat ettiğini ama diğer yandan da her an tıkanmaya ne kadar müsait olduğunu görüyorum. Avantaj ve dezavantajları ne diye özetleyebiliriz?
Tam olarak özetlediğin gibi. En büyük avantajı istikrar. Başkanın görev süresi bellidir, 4 ya da 5 yıl. Bu süre içinde çok istisnai durumlar dışında görevden alınamaz. Bu, koalisyon pazarlıklarıyla, hükümet krizleriyle uğraşmadan öngörülebilir bir yönetim sağlar.
Kararlar da hızlı alınabiliyor sanırım.
Evet, yürütme tek elde olduğu için kararlar hızlı alınabilir.
Madalyonun diğer yüzü ise o bahsettiğimiz gerilimin bir krize dönüşme potansiyeli.
Evet, en büyük dezavantajı kilitlenme riski. Yani İngilizce tabiriyle gridlock. Birbirine geçmiş ama dönmeyen dişliler düşün. Başkan bir partiden, meclis çoğunluğu ise rakip partiden olduğunda bu durum yaşanabilir.
O zaman ne oluyor?
Başkanın istediği yasaları meclis çıkarmaz, meclisin çıkardığı yasaları başkan veto eder. Atamalar onaylanmaz, bütçe çıkmaz ve hükümet işlevsiz hale gelir.
Başkanlık sistemlerindeki en büyük paradoks budur. İstikrar vaadiyle yola çıkar ama partizanlık derinleştiğinde ülkeyi yıllarca yerinde saydıracak bir nevi siyasi felce neden olabilir.
Başkanlık sistemindeki bu katı ayrımın yarattığı kilitlenme riskini gördük. Peki ya tam tersi bir yaklaşım olsaydı? Yani güçleri böyle keskin duvarlarla ayırmak yerine onları bilinçli olarak birbiriyle konuşmaya ve işbirliği yapmaya zorlayan bir model. İşte bu da bizi parlamenter sisteme getiriyor sanırım.
Tam üstüne bastın. Parlamenter sistem kaynaklardaki benzetmeyle güçlerin işbirliği ve dansı olarak tanımlanabilir. Buradaki felsefe yürütmenin yasamanın içinden çıkması ve ona karşı sorumlu olmasıdır. Güçler arasında sert bir ayrım yerine karşılıklı bir bağımlılık vardır.
Bir ortaklık gibi yani.
Çok güzel bir benzetme. Uyum içinde çalışması gereken bir ortaklık gibi. Hükümet yani yönetici ortak, varlığını parlamentonun yani tüm ortakların güvenine borçludur. O güven biterse ortaklık da biter.
Peki bu ortaklığın temel kuralları neler? Başkanlık sisteminden ne gibi farkları var?
En temel fark yürütmenin yapısında. Başkanlık sistemindeki tekçi yapının aksine burada genelde iki başlı bir yürütme görürüz. Yani dualist bir yapı.
İki başlı. Kim bu başlar?
Bir tarafta devletin birliğini temsil eden tarafsız ve sembolik bir devlet başkanı vardır. Bu bir cumhurbaşkanı olabilir veya bazı ülkelerdeki gibi bir kral. Diğer tarafta ise asıl siyasi gücü kullanan, ülkeyi yöneten ve bunun hesabını parlamentoya veren başbakan ve bakanlar kurulu yani hükümet bulunur.
Yani güç ve sorumluluk aynı yerde, hükümette toplanıyor. Peki bu hükümet nasıl kuruluyor ve kime karşı sorumlu oluyor?
İşte sistemin kilit noktası bu. Hükümet meclisin içinden çıkar. Genellikle seçimlerden sonra mecliste çoğunluğu sağlayan partinin lideri başbakan olur ve kendi milletvekillerinden bakanlarını seçer. Ve en önemlisi görevde kalabilmek için sürekli olarak meclisin güvenine ihtiyaç duyarlar.
Yani yürütme adeta yasamanın içinden doğuyor ve ona göbekten bağlı kalıyor.
Tam olarak öyle.
O zaman hükümet parlamentonun bir nevi kiracısı gibi. Parlamento ev sahibi olarak memnun kalmazsa kiracıyı yani hükümeti istediği zaman çıkarabilir mi?
Çok yerinde bir benzetme. Evet, çıkarabilir. Buna siyasi sorumluluk kuralı diyoruz. Parlamento, güvensizlik oyu ya da eski adıyla gensuru mekanizmasıyla hükümeti her an görevden düşürebilir. Eğer meclis çoğunluğu hükümetin politikalarından memnun değilse bir oylama yapar ve sana artık güvenmiyoruz diyerek hükümeti istifaya zorlar. Bu, hükümetin üzerinde sallanan bir Demokles'in kılıcı gibidir.
Ama bu durumda hükümet tamamen savunmasız kalmıyor mu? Elinde hiç mi koz yok?
Var elbette. Bu ilişki tek taraflı değil, karşılıklı bir tehdit ve denge üzerine kurulu. Bunu bir halat çekme oyununa benzetebiliriz. Meclis güvensizlik oyuyla ipi kendine doğru çekerken hükümetin de elinde bir koz vardır. Fesih yetkisi.
Fesih yetkisi yani.
Yani hükümet meclisle ciddi bir anlaşmazlık yaşadığında peki o zaman madem anlaşamıyoruz hepimiz yeniden halkın hakemliğine başvuralım diyerek seçimlerin yenilenmesini isteyebilir. Bu milletvekillerini de uzlaşmaya zorlayan bir tehdittir. Çünkü kimse koltuğunu kolay kolay riske atmak istemez, değil mi?
Anladım. Bu sistemde sıkça duyduğumuz bazı ilginç terimler de var. Mesela karşı imza kuralı. Bu tam olarak ne demek?
Bu kural o bahsettiğimiz iki başlı yürütmenin işleyişiyle ilgili. Hani sembolik ve sorumsuz bir devlet başkanı var demiştik ya.
Evet.
İşte o devlet başkanının attığı imzaların tek başına bir hükmü yoktur. İmzanın geçerli olabilmesi için hükümetten sorumlu olan başbakanın veya ilgili bakanın da ben de bu kararın arkasındayım ve siyasi sorumluluğunu alıyorum diyerek ikinci bir imza atması gerekir. Sorumluluk bu karşı imzayla siyasi kanada yüklenir.
Peki ya bir hükümet güven oyu alamadığında veya istifa ettiğinde ne oluyor? Ülke hükümetsiz mi kalıyor?
Hayır, işte o zaman işgüdar hükümet veya halk arasındaki tabiriyle topal ördek dediğimiz durum ortaya çıkıyor. Bu hükümet yenisi kurulana kadar sadece devletin günlük rutin işlerinin yürümesini sağlar. Yeni ve büyük siyasi kararlar alamaz, sadece dükkanı açık tutar.
Anladım.
Bu esnek ve iç içe geçmiş yapının avantajları ve dezavantajları neler peki? Sanki bir yanda uzlaşma kültürü varken diğer yanda da sürekli bir kriz potansiyeli var gibi.
Tam olarak öyle. En büyük avantajı esneklik. Siyasi bir kriz çıktığında başkanlık sistemindeki gibi bir kilitlenme yaşanmaz. Hükümet değiştirilir, yeni bir koalisyon kurulur ve yola devam edilir. Ayrıca sistem özellikle hiçbir partinin tek başına çoğunluğu kazanamadığı durumlarda partileri uzlaşmaya ve birlikte çalışmaya teşvik eder.
Bu da daha geniş bir toplumsal temsil sağlayabilir.
Kesinlikle. Ama dezavantajı da bu esnekliğin bir bedeli olması. İstikrarsızlık riski. Özellikle çok sayıda küçük partinin olduğu parçalı meclis yapılarında sağlam ve uzun ömürlü bir hükümet kurmak çok zor olabilir. Sürekli kurulan, bozulan koalisyonlar, sık hükümet değişiklikleri siyasi bir belirsizlik yaratır. Tıpkı devrilen domino taşları gibi bir hükümetin düşmesi diğer krizleri tetikleyebilir.
Yani tüm bu teknik detayların ötesinde aslında bir hükümet sistemi seçimi sadece teknik bir tercih değil.
Aynı zamanda o ülkenin nasıl bir demokrasi istediğine dair felsefi bir karardır. Aslında şu soruyu cevaplar. Seçimi kazanan ne kadar güce sahip olmalı?
Burada da karşımıza iki farklı anlayış çıkıyor sanırım. Çoğunlukçu demokrasi ve çoğulcu demokrasi. Aralarındaki fark nedir?
Çoğulcu demokrasi özetle kazanan her şeyi alır der. Seçimde %50 artı 1 oyu alan tarafın toplumun tamamı adına karar alma hakkına sahip olduğunu varsayar. Yani çoğunluğun iradesi neredeyse kutsaldır ve pek bir sınır tanımaz. Odak noktası hızlı ve etkili bir yönetimdir.
Çoğulcu demokrasi ise buna bir şerh düşüyor.
Evet, çoğunluk yönetir ama kurallara göre yönetir diyor. Seçimi kazananın yönetme hakkı vardır ama bu hak sınırsız değildir. Bu güç anayasa, temel haklar, hukuk devleti ve azınlık hakları gibi sınırlarla çevrilidir. Buradaki amaç sadece yönetmek değil, aynı zamanda toplumdaki farklı seslerin, muhalefetin de varlığını ve haklarını korumaktır.
Yani uzlaşma ve bir arada yaşama kültürü ön planda.
Aynen öyle.
Sonuç olarak anladığım kadarıyla mükemmel, kusursuz bir sistem diye bir şey yok. Her sistemin içinde farklı riskler ve fırsatlar barındıran bir denge arayışı var.
Kesinlikle. Başkanlık sistemi istikrar sunarken siyasi felç riski taşır, parlamenter sistem esneklik sunarken kronik istikrarsızlık riski taşır. Mesele bu dengeyi nerede kurmak istediğinizdir.
Ve belki de en önemli ders şu, bir sistemin başarısı sadece kağıt üzerindeki mimarisine bağlı değil, o mimarinin içinde yaşayacak olan siyasi aktörlerin uzlaşma kültürüne, hukukun üstünlüğüne olan inancına ve farklılıklara gösterdikleri saygıya bağlı.
En sağlam binayı da yapsanız, içindekiler duvarları yıkmaya çalışıyorsa o bina ayakta kalamaz. Nihai hedef sadece istikrarlı değil, aynı zamanda adil ve özgür bir yönetim kurabilmek.
Hükümet sistemleri üzerine yaptığımız bu detaylı yolculukta bize katıldığın için teşekkürler. Umarız bu karmaşık yapıların ardındaki mantığını ve denge oyunlarını daha net bir şekilde görebilmişsindir.
Bitirirken sana üzerinde düşünebileceğim bir soru bırakalım. Acaba bu iki modelin en iyi yanlarını birleştiren melez bir sistem tasarlamak mümkün mü? Yani başkanlık sisteminin istikrarıyla parlamenter sistemin esnekliğini bir araya getirebilir miyiz?
Yoksa bu hem uçabilen hem de yüzebilen bir araba yapmaya çalışmak gibi mi olur? Yani sonunda iki işi de tam yapamayan bir garabet mi ortaya çıkar? Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.